Uzun sürenin sonunda arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Güzel bir video hazırlamışlar bize. Şu gereksiz sansür bu adam yapabiliyor bir tek bunu. Serdemciğim duyuyor musun beni tatlım? Bunu Bir tek bu adam yapabiliyor, haberin olsun.
Evet.
Öyle gidip Ahmet yerli yok videoları falan onlar olmuyor.
Abi şu an Da seni.
Tamam.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Isırayım anneni.
Ayıp sana be.
Abi devamı nasıl?
Hoş geldin
Abi ben var ya nasıl bir giriş yaptım.
Bir gülüşün de.
Ya ben devamını bilmediğim için öyle oldu kanksi.
Tamam da kardeşinin bugün doğum günü yani böyle şeyler söylersin kardeşine.
O zaman kardeşime- İyi ki doğdun annesiz.
Aa, doğum günü kutlu olsun Umur abi.
Yalan doğum günü. Yalan doğum günü. Arkadaşlar.
Yalan mı?
Yalan.
Yalan.
Kanki sana senin gelişine muazzam bir videoyla başlamak istiyorum. Senin geliş şerefine özel.
Başla.
Bu video benden sana armağan, bir cennet vatanım var.
Tamam.
Gururla yaşıyorum. Çağdaş, özgür ve uygar.
Başlat bakalım yeğenim.
Görüntü ve seslerin tamamıyla oynanmıştır.
Benim kulaklık pahalı olduğu için mi böyle geliyor ses, yoksa sizde de çok muydu?
Çok da.
Çoktu abi.
Okey.
Dayanamadım dedim gidip s**eceğim.
Önünü açmış geldi var ya, ben hayatta burada büyük görmedim.
Serçe kadar.
Evet. O ne ya?
Serçe kadar.
Ben biraz oradan koşarak kaçabilirim.
Bu klimadan nasıl şey yapıyor?
Bilmiyorum vallahi, fakat hayatta gördüğüm en büyük
Yalnız efendim.
Ve nihayet kendi gerçek kimliğimi buldum. Böyle çok mutluyum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Önce kendinizi seveceksiniz.
Versinler ellere beni vursunlar. Bir daha. Böyle geldim dünyaya, pişman da değilim. Taşakları ellerimle büyütürüm ben. Taşaklar eğilir, ben eğilmem.
Ben hayatta bu kadar büyük gördüm. Tayyare gibi ha. Allah Allah. Çocuklar şu suyu bir ilaçlayın ya. Bu haftalardır burada yaşıyor ve giderek büyüyor.
S**ler çok uzun yaşar.
Bu haftalardır burada.
Evet.
Geçen sefer şu kadardı, şimdi bu kadar olmuş. Şu kadar. Bu büyüklükte
Sen yalnız daha bu aşamadayken ortalığı bu kadar karıştırdıysan, eğer ki s**dirsen burada büyük kan çıkar.
Ne oldu bunu restoran götürüyorsun Habertürk'ün lokantasına mı yemek yiyor? Ne yapıyor bu? Maşallah ne olmuş bu ya?
Bunu besleyen mi var acaba?
Ya da Yiğit Bulut bize karşı örgütlü bu bizim için besliyor. Ben geldiğimde salıyor buraya.
Terim'in posteri açılıyor yolun tam ortasından. Binlerce kare fotoğraf çekiliyor şu an.
Muhteşem, gerçekten muhteşem.
Hiç
Abi yapılmaz.
üzülmeyin.
S**ten mi?
Evet. Ne s**ler gördüm.
Tempolu harika bir futbol. Tek bir şey eksik. Üç harfli.
Şuna bakar mısın?
Gördün mü bak?
Gel gel. Anasını kuzusu.
Sev sev onu.
Vallahi. Buradan iyi görünüyor gözümüzü. Gel böyle.
Adı ne bunun?
Ha? Bunun adı
Abi bu komik değil ya.
Nasıl değil abi?
Söyle Berk de.
Berk.
Evet.
Berk
Oğlum Metin abi kanala gelse ne açıklama yapacağız şu an amına koyayım ya.
Erkek ismi. Ne oluyor bu?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Biz seninkileri soruyor muyuz?
5.
Çok teşekkür ederim.
Ben tepkimi, yorumumu s**erek gösterdim.
Sikeceğizmiş bir de.